Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda R dilinde e, harita işlemleri nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi tabii e, harita işlemleri için e, öncelikle bazı kaynaklara ihtiyacımız var. E, benim burada çalışmalarımda kullandığım kaynakları şöyle bir gösterelim. Öncelikle bir klasörümüzü bir seçelim. Buradan Set as Working Directory diyoruz. Arkasından da bir R script oluşturduk. Şöyle e, birkaç farklı kullandığım kaynak vardı. Onları e, sizlere de paylaşmak istiyorum. Bunun bir tanesi e, önemli bir kaynak olan e, Geocomputation'daki e, kullanmış olduğumuz bir kaynak. Şunu bir hemen gösterelim. Şimdi bu kaynak tabii e, önemli bir kitap aslında. Geocomputation with R dediğimiz bir kitaptan geliyor. E, burada e, bütün örnekleri görebilirsiniz. Burada da mesela şu sekizinci bölümde e, haritalar nasıl oluşturuluyor, bununla ilgili örnekler bize gösterilmiş oluyor. Şimdi e, tabii bunun haricinde kullandığımız, e, bugün yapacağımız örnekte kullandığımız bir kaynağımız var. O da e, şöyle gösterelim hemen. E, şöyle yerleştiriyorum. Bu bir e, scraping dediğimiz özellik aslında. Nasıl scraping yapıyoruz onu gösteriyor bize. Bu da önemli bir çalışma aslında. E, scraping'den kastımız nedir? Eğer şuradaki çalışmaya da bakarsak. E, burada e, scraping'de şunu yapıyoruz. Bir web sitesi içerisindeki bilgileri nasıl alacağımızı gösteriyor. E, bunun da e, bilgileri almak için e, şöyle bir gösterelim. Bir web sitemiz var. E, bugün yapacağımız çalışma için de önemli bu. E, nedir? World e, Happiness Report diyelim şöyle. World Happiness Report e, burada tabii normalde web sitesinden alabilirsiniz bu verileri ama tabii buradakiler e, böyle tek tek bir rapor şeklinde hazırlanıyor. Raporun içerisindekileri de tablolardan almanız gerekiyor. Ben şöyle e, örnekte gösterildiği gibi kolay bir şekilde e, İngilizce Wikipedia üzerinden bunları alacağız. Şimdi Wikipedia'da baktığımızda e, mutluluk endeksi, mutluluk raporundaki endeksleri bize böyle gösteriyor. Şunlar raporlarımız. Bakın buradan raporları görebiliyorsunuz. Bunlar tablolar şeklinde geliyor. Şurada da mesela iki bin yirminin raporunu alacağım ben diyelim. Burada bir tablo var gördüğünüz gibi. Şimdi aslında burada biraz kodlara girmek gerekiyor işin içerisinde. Eğer şöyle e, sayfa kaynağına bakarsanız e, burada aşağı doğru inelim. E, tablolarımızı görebileceksiniz. Burada işte body'ler şeklinde geliyor. Şurada e, iki bin yirmi bakın tablolar şurada başlıyor gördüğünüz gibi. Bir, e, burada bir tablo var. Nedir? Overall rank, country, region. Bu tablonun başına gidelim. E, nedir? Bakın bu iki bin yirmi raporunu veriyor bize. Şimdi iki bin yirmi raporu ve bununla ilgili tablolarda almak istediğimiz elemanları, yani ben bu web sitesi içerisindeki bilgileri e, R dilinde scrap dediğimiz yani e, çözümleme ile alacağız bunları.
Şimdi burada tabii tablonun kaçıncı tablo olduğunu bilmek gerekiyor aslında. İşte buna da kodlara bakarak anlayacaksınız. Yani sayfanın başından itibaren table ögesi kaç tane var? Burada baktığımızda e, onları bulmamız gerekiyor. E, buradan da sayacaksınız tabii ki. Şöyle bakalım, table diye yazdığımızda table diyelim. Bakın burada bir tane geldi hemen en baştan. Şöyle geldik. Bu birinci. yirmi tane tablo varmış bu arada bakın. Table bir, iki, üç, dört, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu. Bakın dokuzuncu e, tabloda artık şeye geliyoruz. Yani e, raporlarımızın olduğu e, yerlere geliyoruz. Yani burada tablomuzun e, kaçıncı sırada olduğunu bildikten sonra artık kodlarımızda e, bunu yazmaya başlayabiliriz. Peki nasıl yapacağız? Tabii bize birkaç tane e, kütüphane gerekiyor. Öncelikle onları bir yerleştirelim kütüphanelerimize. Şöyle yerleştiriyorum. Bunları hemen eğer kurulu değilse kurmanız gerekiyor. Şöyle çalıştıralım. Burada en önemli kütüphanemiz harita için. Şunlar e, rvest web sitesinden bilgiyi almak için, yani scrap yapmak için. Scrap de kazıma demek bu arada. Yani web sitesini kazıyacaksınız arkadaşlar. Magrittr düzenleme, Tidyverse'de e, bilgileri işte filtrelemek için kullandığımız bir kütüphane. S F bizim shapefile dediğimiz, yani haritalarda kullandığımız e, şekil e, dosyalarını oluşturması için e, işlem gördüğümüz kütüphane. T map da bizim harita oluşturmak için kullandığımız kütüphanemiz. Şimdi burada e, ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir e, adresimizi yazmamız gerekiyor. Burada ne var? Dünya Mutluluk Endeksi dedik. Bunun için bir adresimiz var. Öncelikle adresimizi şöyle alalım. Bakın adresimiz buraya geldikten sonra biraz şöyle de daraltalım çünkü yer lazım olacak bize. Ve bu adresten ben veriyi çekmek istiyorum. Şimdi burada e, verimizde şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bakın mutluluk read H T M L diyoruz. Buradan eğer bunu çalıştırırsanız arkadaşlar komple bütün her şeyi içine çekecektir. Yani şöyle çalıştırdığınızda bakın e, tablo içindeki bakın H T M L, yani o web sayfasındaki bütün kodları çekmiş oluyor. H T M L, head, body, ondan sonra işte varsa diğer attribute'ler, body içerisindeki elemanlar, bunları böyle çekebiliyor. Şimdi ben buradan e, artık şeyde gördüğümüz gibi e, Tidyverse'in özelliği filtreme yapacağım. Diyeceğim ki şu kısımdaki, yani devam et. Bunun içerisinden e, H T M L e, nodes diyoruz arkadaşlar. Nodes yani düğümlerden rvest kütüphanesinden alıyor, buna dikkat ettiğiniz gibi. Sadece table olanlarını al diyorum. Sadece table olanlarını al diyorum. Şimdi tekrar bunu çalıştıralım.
E, burada bakın e, artık e, ne yapacak? Tablolarımız geliyor arkadaşlar. Toplamda yirmi tane tablo varmış. Eğer şöyle bakarsak da T-body, e, X M L attribute vesaire bunları görebiliyorsunuz. Artık tablolarımız gelmeye başladı. E, bu tabloların içerisinden de e, ben diyorum ki tekrar bir filtreleme işlemi yapalım. E, H T M L node extract diyorum arkadaşlar. Extract iki, oh, çok gittim. E, extract iki diyorum. Magritte kütüphanesine geliyor bakın dikkat ettiğiniz gibi. onuncu tabloyu al. Ben tabii şimdi saydım orada. onuncu tablo karşımıza geliyor. Çalıştıralım. Bakın bu sefer mutlulukta iki tane gördüğünüz gibi table. Sadece onuncu tabloyu almış oldu. Ee, buradan da eğer bakarsak şöyle e, X M L child özelliği bulunamadı diyor. Bazı ufak hatalar var ama birazdan onlar düzelecek. Şöyle e, tekrar yüzde ve filtre işlemine devam edelim. E, arkasından da H T M L e, table yap diyoruz bunu. H T M L tablosu haline dönüştürsün. E, ve ne yapıyoruz? Fill diyoruz. E, fill eşittir T. Yani tablo şeklinde bunu dolduracak. Tekrar çalıştıralım. Artık bakın mutluluk verilerimiz gelmiş oldu. iki bin yirmi yılına ait mutluluk verileri buradan böylece gelmiş oldu. Yani Scrape'de şunu yapmanız gerekiyor. Ee, bir sayfa, bu sayfa içerisinde tablo elemanını bul. Bakın burada bir tane tablo var. Bunun içinde bir tane tablo var. Yani farklı farklı tablolar karşımıza geliyor. Buradan hangi tablo olduğunu sırası sayısına göre bulabiliyorsunuz. Tabii Scrape yaparken başka özellikler de var. Yani e, işte I D'sinden bulma gibi ya da işte elemanın ismiyle bulmak gibi vesaire farklı yöntemler de var ama burada kolay bir yöntem olarak tabloları al diyoruz. yirmi tane tablo geliyor. Bunun da içerisinden e, ne yapıyoruz? onuncuyu al diyoruz. Şimdi tabii e, harita bilgileri aldıktan sonra tabii bazı düzenleme yapmalar, düzenleme yapmamız gerekiyor. Örnek verelim, işte burada isimlerde bakın overall rank diyor. Mesela buna ihtiyacımız yok. Yani bu sıralama şu an işte bir numarada Finlandiya varmış mutluluk endeksine göre. Bana gereken şu sadece, ben bir harita çizeceğim ve bu harita içerisinde e, mutluluk indeksine göre onları yoğunlukları şeklinde renklendirmek istiyorum. Amacım da bu. Country or region diyor. Bunu, mesela bunu ülke diye değiştireceğiz. Bunun ismi de score diye değiştireceğiz. Bunları yapmak için tabii e, bu sefer R'daki e, data frame özelliklerine ihtiyacımız var. Şunu da bir kayıt yapalım. E, buna mutluluk diyelim. Mutluluk e, endeksi diyelim. Ya da şöyle diyelim buna bir dakika. Dünya Mutluluk Endeksi. Tabii burada istediğiniz kadar e, tablolar alabilirsiniz. Yani iki bin yirmi iki bin on dokuz artık orada ne kadar sayfa içerisinde tablo varsa bunları çekebilirsiniz. Şimdi ben e, dedim ki isimlerini değiştirmek istiyorum. Peki e, buradaki isimlere nasıl bakacağız? Şunu bir görelim öncelikle.
E, bir çalıştıralım. Col names dedik bakın burada. Col names'te bakın tablodaki, yani bizim şuradaki e, verilerimiz içerisindeki bana isimlerini getirmiş oldu. Col names. Ben buradan e, şöyle değiştirmek istiyorum. E, şunu yapacağım. E, buradaki isimler, mutluluk diyorum bakın, mutluluk isimler. Şöyle çalıştıralım. Bakın aynı şekilde veriyor. Mutluluk isimlerden sonuçta bu bir dizi şeklinde geldiği için arkadaşlar alıyorum. Ve diyorum ki tekrar yapıştıralım. Names mutluluk eşittir diyorum. Şöyle yazıyorum. Country aynen görüldüğü gibi orada or region şeklinde yazıyordu. Eşit olan, yani buna eşit olanları al. Bu sütunun içindeki e, ismi al. Ben diyorum ki bunun ismini artık ülke yapalım. Ülke olsun bunun ismi. Değiştirdim. Bakın artık orası ülke diye şurada hemen bir değişimi fark etmiş oldunuz. E, bu arada tabii e, şu şeyleri de bir yapalım. Kursör highlighter'ımızda geçirelim. Evet, bakın şurada ülkeyi değiştiğini görüyorsunuz. Peki e, aynı şekilde skoru da değiştirmek istiyorum. Sütun ismini. Buradan geliyorum. E, şunu temizleyelim. Skor dedik. Skor ismini de e, buradan ne yapacağım? Skor diye değiştireceğim. Yani Türkçe'ye dönüştürüyorum. Yani bunları tabii İngilizce de yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. E, ama e, biraz daha hani anlaşılır olması açısından bunu yapıyoruz. Sonra e, burada e, tablomuzdan ikinci ve üçüncü sütunları alıyorum arkadaşlar. iki ve üç. Bakın. bir, iki, üç. iki ve üçü alıyorum sadece. E, onu da mutluluğun içerisine tekrar geri atama yapıyorum. Böylece mutlulukta sadece iki sütun kalmış oldu. Bana gereken bunlar zaten. Şimdi tabii şöyle bir durum var. Ben e, burada e, haritayı çizebilmek için bazı dosyalara, shape file'lara ihtiyacım var. Şimdi shape file'lar ne demek? E, normalde haritalar içerisinde e, dünyada tabii çok geniş bir alan olduğu için arkadaşlar her bir ülkenin sınırlarını belirleyen e, verilere ihtiyacımız var bizim. Bu verileri almadan da e, o harita içerisindeki o ülkeyi bulamıyorsunuz. Tabii burada da e, bu verileri almak için farklı farklı yöntemlerimiz var. Mesela bunun bir tanesi, e, şöyle bir göstereyim, bir web sitesimiz, bir web sitesi var. Onu bir göstermek istiyorum size. E, burada mesela bir tane bir web sitemiz var. E, şurada e, nereden veriyi alacağız? Onu görmek istiyorum. Aa, yanlış yerden çektim. Evet, şöyle göstereceğim hemen.
Çok güzel. Haritalarımı bulamadım. Yani şöyle gidiyorum. Bakın burada e, haritayı çizmek için bazı verilere ihtiyacımız var. Dünya haritası diyelim şurada. Dünya haritası e, verilerini, verilerini alıyoruz. Verilerini alıyoruz diyelim. Şimdi burada dünya haritası verilerini almak için e, farklı web siteleri var. E, bunların bir tanesi de şöyle bakın, hemen bir tane kopyalayacağım. Adresini bulmaya çalışıyordum. Demin kayboldum içerisinde. Şöyle aldım. Bir web sitesi var. Onu göstereyim. Bu e, çok kullanılan bir e, Natural Earth dediğimiz Natural Earth sitesindeki e, buradan mesela download country dediğiniz zaman arkadaşlar size bir e, zip dosyası indirecek ve bu dosya içerisinde e, ne yapıyorsunuz? Dünya haritasını bu şekilde almış oluyorsunuz. Harita niye önemli? Onu göstermek istiyorum size. Bunu aldım. Şöyle Kontrol X dedim. E, geldim bizim dünya haritaları içerisine. Şuraya bakın yerleştiriyorum. Yani klasörün içerisine yerleştiriyorum ve buradan ayıkla diyorum. Ayıkla deyince bana bir e, dosya çıkartacak. Oh, hepsini buraya çıkarttı. Şöyle yapalım. Böyle yapmayacaktık. Orayı silelim. Klasörün içerisine alması daha işime gelir doğrusu. Şöyle yapacağız. Klasör ayıkla diyelim. Tamam. Şimdi klasörün içerisinde e, bütün dosyalarımız mevcut. E, bunlara da bakarsanız eğer, bunu artık temizleyebilirim. Bunun içerisinde bakın dünya haritalarındaki e, ülkeler, farklı farklı e, shape file'lar vesaire bunlar yer alıyor. Şimdi bunu yüklemek istiyoruz buradan. E, peki ne yapacağız? Dünya haritasına şöyle geliyorum. Bir tane komutumuz var. Bakın şöyle yapacağız. Burada e, S F Library'den S T read dediğimiz bir tane kütüphane var. D S N de e, nerede olduğunu bize göstermek istiyor. Bakın şuradan klasörün içerisine gidiyorum. Bunun içerisinde admin sıfır countries shape, yani şu dosyayı bana e, yükleyecek. Bunu yükleme yaptığımızda çalıştıralım. Dünya data frame'imiz gelmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Dünya data frame'ine eğer bakarsanız şöyle büyük bir dosya. Hatta şurada açalım. Bakın burada neler var? Ülkenin işte e, scale dediğimiz ölçüleri var, label'ları var. E, burada işte isimleri geliyor, farklı farklı seviyeleri, tipleri ondan sonra ama önemli olan kısımları arkadaşlar bir ülkenin isminin olduğu yerler. Mesela şuradan bir tanesi. Bunlar farklı farklı isimler veriliyor. E, bunların birini kullanacağız. E, şöyle ilerleyelim. Bakın e, burada bu dünya bilgilerinin hepsini arkadaşlar yer alabiliyorsunuz. Yani shape file'larımız dediğimiz dosya buradan gelmiş oluyor. Bize e, bu shape file e, ne yapmış olacak? E, her bir ülkenin sınırlarını belirleyen dosya aslında. Bu onunla ilgili bilgiler yazıyor burada. E, ve ben de onun yanı sıra artı e, farklı veri setleri de bunun içerisinde mevcut. İşte uluslararası adlandırmaları gibi.
Şimdi dünya haritamızı buradan almış olduk. Dünya verilerini daha doğrusu almış olduk. Şimdi haritayı e, çizmek için arkadaşlar burada şöyle bir durum var tabii. Bu e, isimlerde bir problem var arkadaşlar. Onlara bakmak gerekiyor. Mesela hemen şuradan e, biz ne yapacağız? Subunit'ten alacakmışım ben. Şöyle klikliyorum. Bakın mesela burada e, gidelim. Bizim e, Dünya Mutluluk İndeksindeki dünya isimleriyle, ülke isimleriyle pardon, ülke isimleriyle buradaki ülke isimlerin bazıları aynı değil. Mesela bakın Hong Kong S R diye geçiyor arkadaşlar burada. Ee, ama bizim e, mutluluk e, verilerimizde baktığımızda Hong Kong normal Hong Kong diye yazıyor. Yani bizim bunları eşleştirmemiz gerekecek tabii ki. Hepsini aynı anda. Bakın burada Hong Kong diye yazıyor. Şimdi bunları düzenlemem lazım benim. O yüzden de e, şöyle geliyorum. E, bizim mutluluk verilerimizden şurada yapalım. Şöyle yapalım. Sütunlarını almıştık. Ee, ülke Hong Kong diyor bakın. Bunu bir değiştirelim. Eğer mutluluk ülke eşittir Hong Kong ise bunu al. Bunun yerine ismini Hong Kong S A R diye değiştir diyorum arkadaşlar. Şöyle çalıştırdım. Güzel. Bunun gibi e, yanlış yani farklı olan ülke isimlerini aynı şekilde eşleştiriyorum. Yani bu önemli. Aksi halde bir problem yaşayacağız. Şöyle bir seçelim. Neler varmış. E, hepsini bir düzenlemem gerekiyor burada. E, ben tabii kopyalamaya çalışıyorum bir taraftan da. Şimdi burada e, isimlerini doğru bir şekilde kopyaladım arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Yerleştirdim. Tek tek çalıştıralım. İşte Kuzey Kıbrıs'ı vesaire bunları bakın hepsini değiştiriyorum. Böylece hepsi aynı isim haline gelmiş oldu. Dünya haritamda, e, dünya verilerim de geldi. Pardon. Şimdi arkadaşlar dünya haritasını oluşturacağız. Dünya haritası için e, şöyle bir işlem yapıyoruz. Aslında çok basit bir işlem. E, bizim e, harita verileri için arkadaşlar left join yapıyoruz. Left join şu anlama geliyor. Dünya data frame'inden hepsini al. Yani sol taraf, left join dediğim için sol taraf. Dünya data frame'inden hepsini al. Mutluluktan da eşleşenleri al. Böylece hepsini yan yana yerleştir. Ama neye göre yerleştir? Subunit eşittir ülke. Yani birisinde subunit var. Şurada dünya data frame'inde subunit var. Bizim mutlulukta da ülke var. O şekilde birleştirecek. Böylece harita verilerim gelmiş oluyor. Şimdi bakarsanız eğer aslında deminki şeyimizin aynısı, bakın gördüğünüz gibi bunlar geliyor. Ama şöyle devam edelim. Yan tarafa doğru gidelim. Ondan sonra burada e, ne yapmış oluyoruz? Artık e, bütün verilerimizi birleştirmiş oluyoruz. Böylece harita verilerimiz e, bizim e, Kullanmış olduğumuz ülkelerle eşleşmiş oldu. Şimdi artık e, harita verilerimiz de tamamlandığına göre e, ne yapabiliyoruz? Bütün hepsini şöyle kapatabilirim. Haritamızı da almış olduk. E, buradan bir harita çizmeye başlayacağız. Artık T map kütüphanesine başlıyoruz. T map style white diyorum arkadaşlar. Şimdi bu diyor ki farklı e, renk kodları da kullanabilirsin diyor işte. Mesela gri, doğal, e, kobalt deneriz mesela bunları da. E, farklı farklı kodlarımız da var. Yani görüntüleme kısımlarımız var. Şimdi bakın, mutluluk haritasını çizmek isteyin arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Mutluluk harita diyorum. Ondan sonra açıyorum şuradan. Bir kere T M kütüphanesinden shape'i almam lazım. Bu önemli. Shape'de de diyorum ki neyi al? Shape'i harita data frame'ini kullan diyorum arkadaşlar. Yani benim az önce yapmış olduğum e, iki yüz kırk bir object doksan altı bakın. Dünyada, e, dünya data frame'inde doksan beş tane vardı. Haritada doksan altı tane oldu. Neden? E, bizim içerisine eklemiş olduğumuz diğer e, işte ülkelerin isimleriyle skor bilgileri de arkadaşlar buraya gelmiş oldu. Yani şurada bir yerde skor bilgisi de görmemiz gerekiyor ama nerede gördük bilemedim. Şöyle ilerleyelim. Bakın eğer sanırım en sonda şöyle geçelim. Ee, kırk beş elli bayağı takıldı burada. Yani büyük ihtimalle en son sütunda da arkadaşlar nedir? Bizim skor bilgimizi getirmiş oldu. Şimdi burada e, ben shape file'ımı buraya ekliyorum. Böylece e, bana T M kütüphanesi bir e, veri, harita verisi oluşturacak arkadaşlar. Harita verisindeki kastım nedir? Enlem ve boylamlarını yerleştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Arkasından şöyle biraz daha aşağı doğru inelim. Daha rahat görmek için. Arkasından e, burada e, T M fill diyorum arkadaşlar. T M fill yani doldur. Yani içini dolduracak. Peki neyle dolduracak? Score dediğimiz değerle, az önce yazmış olduğumuz score değeriyle bunu dolduracak. Aşağı iniyoruz. İşte style diyor. Mesela işte burada style'da e, quantile diyelim mesela. Quantile. Ondan sonrasında virgül diyoruz. Farklı bazı parametreler var. Mesela işte ne gibi? Palet gibi. Palet parametresi. Ondan sonrasında e, şöyle yerleştiriyorum bakın. Hemen yerleştirelim. Paletimiz red kırmızılarla yapacak. Başlığımız mutluluk endeksi olacak. Legend is portrait yani e, yerleştirme düzeni, layout'u nasıl olacak onu yerleştirmiş oluruz. Artı bakın bu T M fill'i bitirdik. Şimdi T M'de layout'una geçiyoruz arkadaşlar. T M layout biraz uzun. Onu şöyle alacağım.
T M layout'ta e, yerleşim düzenini ayarlamış oluyoruz. Şimdi burada e, yerleşim düzenini de belirledikten sonra e, şöyle geliyorum. Yerleştirdim bakın. T M ana başlık Dünya Mutluluk Endeksi iki bin yirmi. İşte başlığın pozisyonu nerede? Merkezde. Size'ı ne kadar? İşte legend dediğimiz arkada bir tane e, bir panel yerleştireceğiz. O panelde bize skorları gösterecek. O skorların nerede olacağını vesaire. İç matrislerini vesaire bunları da bize yazmış oluyor. E, devam ediyorum buradan. E, ve son olarak da e, borderlarımızı çizeceğiz. Text kısımlarımızı çizeceğiz. Kredi kısımlarımızı çizeceğiz. Şöyle bir bayağı uzun bir e, veri setimiz elimizde, yani parametremiz elimizde karşımıza geliyor. Burada ne var şimdi bakın. E, borderlar e, alfa e, sıfır nokta beş olacak. Yani ülke sınırlarını çizecek. Şuradan e, textimiz I S O A üçten alacak. Yani ülke isimlerini oradan alacak. I S O A üçten kodlarını alacak. Burada isimlerini de yazabiliriz ama isimleri birazcık zor olur. Size dediğimizde de ölçüsü de arkadaşlar area, yani ne kadar alan ölçüsü varsa şu harita data frame'den görmüş olduğumuz area'dan alacak. Grid kısmında da bir alt bilgi yazacağız. Bunun pozisyonu right sağda altta olacak. E, gridlerimizde de bir, de, bir tane de kompas, yani pusula koyacağız. Pusulamızın tipi de sekiz e, yıldız şey, yani sekiz köşeli bir pusula yerleştirecek. E, böylece e, haritamızı oluşturacağız. Çalıştıralım. Herhangi bir sıkıntı yok. Haritamız geldi. Bakın şurada görebiliyorsunuz. Bütün bilgileri burada var. Şimdi bu haritayı görmek istiyoruz, öyle değil mi? Şimdi iki türlü görebiliyorsunuz haritayı. Ee, bunun bir tanesi e, pilot modunda. Ondan sonrasında mutluluk harita diyelim, buna çizelim. Mutluluk harita. Pilot modunda şöyle çalıştıralım. Ondan sonrasında haritayı gösterelim arkadaşlar. Haritamız şuraya geliyor birazdan. Bu tabi sabit bir harita, yani statik bir harita şeklinde gelmiş olacak. Bakın geldi. Red yaptığım için kırmızılarla gelmiş oluyor. Bir zoom yapalım, şöyle büyütelim. Şimdi birazdan bunu e, dinamik harita şeklinde göstereceğiz. E, o zaman da içinde gezinti yapabileceğiz. Bakın işte pusulamız, altta işte bakın kaynak bilgilerimiz, mutluluk indeksinin dağılımları, ülkelere göre bakın arkadaşlar dağılımları. Burada tabii e, red dediğimiz için e, kırmızı tonlama olarak, mesela bunu green deseydiniz arkadaşlar yeşil tonlamalı şekilde gelmiş olacaktı. Tabii burada ülkelerin bakın isimlerine göre, isimlerini burada bakın yazıyor. E, I S O sıfır üçten almıştı ülke ismini. Size'ını da area'dan aldı. Area demek ülkenin alanı. Yani bu ülkenin e, yüz ölçümüne göre ne yapıyor? E, harflerinin e, ölçülerini vermiş oluyor. Yüz ölçümü küçükse bakın ülkeyi burada ismini neredeyse göremiyorsunuz. E, yüz ölçümü büyükse e, harfleri de ona göre büyük olarak yazmış oluyor. Neyle oynayabilirsiniz?
Reds yerine e, mesela burada işte greens diyebilirsiniz arkadaşlar. E, o zaman da yeşil şekilde boyamış olacak. Çalıştıralım. Ondan sonrasında T map pilot. Ondan sonrasında mutluluk harita diyelim. Bakın bu sefer de yeşil bir şekilde çizmiş oluyor. Şimdi haritamızın ikinci bir durumu var. Onu da şöyle gösterelim. Bakın şimdi yeşiller çizmiş oldu. Bir de view dediğimiz e, durumu var. E, bu da normal e, statik harita yapmıştık. Şimdi de ne yapıyoruz? İnteraktif harita yapıyoruz. İnteraktif haritada durum biraz daha farklı tabii ki. Onu da görelim. Yükleniyor haritamız. Evet, geldi. Bu da interaktif harita. Şöyle bir zoom yapalım tekrar. Biraz da büyütelim. İnteraktif haritanın özelliği şu arkadaşlar. Büyütebiliyorsunuz. Yani içerisinde gezinti yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi işte Türkiye'yi mesela işte gördük. Burada mutluluk endeksimizin label, burası legend kısmı arkadaşlar. Burada mesela işte farklı e, harita modlarına geçebiliyorsunuz şu tarafta aslında. Bizim şu anda kullandığımız Esri harita modu. OpenStreetMap'a geçebiliyorsunuz. E, bu sırada arka planı e, yani asıl haritanın e, bilgilerini e, nereden almış oluyor? OpenStreetMap'ten alıyor. E, ve da, ya da işte şuradaki Esri'nin World Topolojik yani e, yüzeysel haritasını da alabiliyorsunuz. Bakın bu sefer denizdeki e, değişimleri de göstermiş oluyor tabii ki. Biz tabii e, fill yaptığımız için arkadaşlar içini doldurdu şu anda. Yani ben bunu fill yapmasaydım eğer bana burada normal haritayı gösterecekti. Arkada bakın görebiliyorsunuz aslında, bakın bir hemen değişimleri görebiliyorsunuz. Eğer fill yapmasaydık bana normal haritayı gösterirdi yani. Ama ben ne yapıyorum? E, bu haritayı al diyorum, doldur. Yani neyle dolduruyorsun? E, bizim işte skor değerimizle doldurmuş oluyoruz. Eğer o şekilde doldurma yapmasaydık, yani şuradaki e, T M fill özelliğini kaldırsaydım arkadaşlar, yani şu kısmı çalıştırmazsanız e, o zaman da herhangi bir şekilde doldurmayacak, bana normal haritayı gösterir. E, bu sefer de e, klasik bir haritayla işlem yapmış olursunuz. Evet, e, temel olarak harita çizme olayımız bu şekilde. Burada işte e, siz artık farklı verileri alarak harita içerisinde yerleştirmeyle e, interaktif de bir şekilde e, ne yapabiliyorsunuz? Haritada gösterim yapabiliyorsunuz. Burada doldurma yaptık. İşaretleme yapabilirsiniz. E, farklı işte daire işaretlemesi, üçgen işaretlemesi gibi işaretlemelerle gösterebilirsiniz. Yoğunluk çizebilirsiniz gördüğünüz gibi. Burada bir scalar indeksle. E, böylece e, verilerinizi daha e, görsel olarak e, etkin bir şekilde e, insanlara da tanıtmış olursunuz.